Konumuz karaciğer sağlığımız. Kısa bir bilgi şeklinde karaciğerimize zarar verebilecek durumlardan bahsetmek istiyorum. Bunların başında aşırı şeker tüketimi var. Çok fazla şeker sadece dişleriniz için kötü sonuçlara sebep olmaz. Karaciğerinize de ciddi zarar verir. Fazla rafine şeker ve yüksek fruktozlu mısır şurubu karaciğer hastalığına yol açabilecek yağ birikimine neden olur. Bazı araştırmalar aşırı kilolu olmasanız dahi şekerin karaciğere alkol kadar zarar verebileceğini gösteriyor. Kola, hamur işleri ve şekerleme gibi ilave şeker içeren yiyecekleri sınırlamak bu bakımdan önemli. Başka karaciğer açısından zararlı olabilecek şeyler bazı bitkisel ilaçlar veya kimyasal ilaçlar. Etiketinde doğal olarak belirtilse bile bazı bitkisel takviyeler sizin için uygun olmayabilir. Örneğin bazı menopoz semptomları veya e, rahatlama sağlamak için kullanılan bir e, ürün kava kava bitkisi bu bakımdan e, tipiktir. Araştırmalar kava kava bitkisinin karaciğerin düzgün çalışmasını engelleyebileceğini gösteriyor. Bu bitki hepatit ve karaciğer yetmezliğine yol açabiliyor. Bazı ülkeler bu bitkinin kullanımını yasakladı veya kısıtladı. Ancak mesela A B D'de bu hala serbest şekilde kullanılamıyor. Güvenli olduklarından emin olmak için herhangi bir bitkiyi almadan önce daima işi bilen bir uzmanla konuşmalısınız ve kullanmadığı, kullanmayı düşündüğünüz bu gibi ürünleri kimin ürettiğinden emin olmalısınız. Karaciğerimiz açısından bir diğer risk faktör olarak kiloyu belirtmemiz gerekir. <clears throat> Kilo, yani özellikle de ekstra yağ, karaciğer hücrelerinizde birikerek alkolsüz karaciğer hastalığına yol açabilir. Yani alkol dışında ortaya çıkan karaciğer hastalığına yol açabilir. Sonuç olarak karaciğeriniz yağlanır ve şişer. Zamanla bu durum karaciğer dokusunu sertleştirir ve onu işlevsiz hale getirebilir. Fazla kilolu veya obez iseniz, orta yaşlıysanız veya diyabetiniz varsa bu durum ortaya çıkma ihtimali yüksektir.
Bazı şeyleri tersine çevirmek elinizdedir. Mesela diyet ve egzersiz bu hastalığı durdurabilir. Bu bakımdan kiloluysanız kilo vermek için hem beslenmeye dikkat edeceksiniz hem egzersiz yapacaksınız ki karaciğeriniz rahat etsin. Bir başka risk faktör karaciğerimiz açısından yağda çözünen A ve D vitamini kapsüllerini gereğinden fazla kullanmak. <clears throat> Vücudunuzun A veya D vitaminine ihtiyacı elbette vardır ve onu taze meyve, sebze ve diğer doğal gıdalardan almada, özellikle kırmızı, turuncu ve sarı gıdalardan, mevze, sebzelerden, meyvelerden almada elbette bir sakınca yoktur, fayda vardır. Ancak yüksek dozda A ve D vitamini içeren takviyeler alırsanız bu bazen karaciğeriniz için ciddi sorunlara yol açabilir. Bu bakımdan bu tür vitaminleri kullanmadan önce mutlak surette doktorunuzla durumu istişare etmeniz gerekir. Karaciğerimiz açısından yine risk oluşturan bir başka grup alkolsüz içecekler. Alkollüler zaten risk. Bunu herkes biliyor. Ama alkolsüz içeceklerden de riskli olanlar var. Çünkü araştırmalar çok fazla çok fazla alkolsüz içecek içen kişilerin de yağlı karaciğer hastalığına sahip olabileceğini gösteriyor. Çok fazla gazlı içecek içiyorsanız bu durumu azaltmak için iyi bir neden bu. İçeceklerle birlikte alınan aşırı şeker karaciğeriniz açısından da bir risk teşkil edebiliyor. Bir diğeri bazı ilaçlar karaciğerimiz açısından zararlı olabiliyor. Bunlardan birisi parasetamol veya asetaminofen. Sırtınız ağrıyor, baş ağrınız ya da soğuk algınlığınız var ve ağrı kesici almak istiyorsanız dikkatli olacaksınız. Özellikle doğru miktarda aldığınızdan emin olmalısınız. Yanlışlıkla asetaminofen içeren herhangi bir hapı çok fazla alırsanız, örneğin baş ağrınız için bir hap aldınız ve soğuk algınlığınız için de yine başka bir hap aldınız. Her ikisinde de asetaminofen varsa bundan karaciğeriniz ciddi zarar görebilir. Dozu ve bir günde ne kadar almanın uygun olduğunu mutlaka bilmek zorundasınız. Bu sınırlara bağlı kalın ve mecbur kalmadıkça da karaciğer problemi ihtimali varsa bu tür ilaçları içmeyin deriz. Bir başka risk trans yağ tüketimi.
Trans yağlar bazı paketlenmiş gıdalarda ve unlu mamullerde yaygın şekilde bulunur. Bunların etiket bilgilerinde kısmen hidrojene içerik maddeler, maddeleri olarak listelendiğini göreceksiniz. Trans yağ oranı yüksek bir diyet kilo alma olasılığını artırır. Bu durum karaciğeriniz için sağlıklı değildir. İçindekiler listesini mutlaka kontrol edin. sıfır gram trans yağ yazsa dahi yine de bu yağdan az miktarda olabilir ve bu da karaciğerinize sıkıntı verebilir. Onun için hazır market ürünlerini tüketmeyi alışkanlık haline getirmeyin demek en iyisi. Bir başkası bir risk olarak iğne, enjeksiyon iğnesi. Yasa dışı uyuşturucu enjekte eden insanlar genellikle bir iğneyi paylaşırlar. Sorun elbette iğne değil. Üzerindeki, yani hepatit C gibi bir enfeksiyon olan kişiye yapılmış iğne sağlıklı bir insana yapılırsa bu enfeksiyon bu kişiye bulaşır. Çünkü hepatit C kan yoluyla yayılır. Hepatit C virüsü on binde birden az olduğu durumlar dışında herkesin on sekiz yaşından sonra hayatında en az bir kez test yaptırmasında fayda olabileceği bir virüstür. Bu tür kullanılmış iğnelerin vücudumuza temasına karşı bu bakımdan tedbirli ve uyanık olmak durumundayız. Bir diğer faktör alkol, hatta düşündüğünüzden daha da az alkol tüketmek. Muhtemelen çok fazla alkol içmenin karaciğeriniz için kötü olduğunu zaten biliyorsunuz. Ancak alkolik ve alkol bağımlısı olmadan da çok fazla şeyin olabileceğini her zaman fark etmeyebilirsiniz. Onun için en iyisi hiç alkol içmemek. Özellikle karaciğerle ilgili sorunuz varsa kesinlikle içmemek. Niye? Çünkü karaciğer vücudun imalat organıdır. Vücudun merkez laboratuvarıdır. Onu dikkatle korumalıyız. Aksi takdirde ona zarar verirsek tüm organlarımızı riske atmış oluruz. Sağlıklı, doğal ve dengeli beslenme, zararlı kimyasal ve besin kaynaklarından uzak durma ve bol su içme bu bakımdan çok önemlidir. Ayrıca başta gıda hijyeni olmak üzere temizlik kurallarına uymak ve enfeksiyondan korunmak da bu konuda çok önemlidir.